İzleyicilerim ve öğrencilerim, ücretsiz yapay zeka araçları serisine devam ediyoruz. Bugün de çok sık kullandığımız bir araçtan bahsedeceğiz. Remove BG, yani arka plandan, resimlerin arka planlarından kurtulmak için kullanmış olduğumuz çok pratik bir araç. Çok basit bir kullanımı var arkadaşlar. Şuradan sayfayı Türkçe'ye çevirerek de kullanabilirsiniz ya da bu şekilde İngilizce'de kalabilir. Arka planından kurtulmak istediğim görüntüyü Upload Image diyerek şuradan ben daha önce hazırlamış olduğum bir görseli içeriye yüklüyorum. Bakın, bir bilişimsel görsel ve arka planından kurtuldum. Arka plandan kurtulmadan önceki hali buydu. Şöyle tekrar göstereyim. Ve arka plandan kurtulmuş oldum. Burada bazı özellikler de eklendi. Örnek, akıllı silgi ile burada silginin boyutunu da ayarlayabilerek istemediğim yerleri fotoğrafın içerisinden de silebiliyorum. Bu da işimi oldukça kolaylaştırıyor. Bunun gibi birçok özelliği de hali hazırda kullanabiliyoruz. İndirme seçeneği olarak HD indirme de sağlıyor. Canva'da düzenleme ya da daha farklı bir arka planı buradan ekleyerek kaldırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.